Merhaba arkadaşlar, ben Onur Survival Games yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Alaskan Village map'indeyiz ve M C Store'undayız. Ee, tamam ses kaydını alıyormuş. Ee, Unyocraft server'ındayız beyler. Ee, ve bugünkü konum beyler gelen dislike'lar hakkında. Ee, biliyorsunuz like'ımla eşit olarak bana dislike geliyor. Almayacaksın sen onu, almayacaksın. O chestplate bende aga, kusura bakma da. Papucu yalarsın. Abi git bir sen, git ya. Ya rotamı niye topluyorsun sen ya? Al o itemleri götüne sok, tamam mı? Zaten deli oldum abi. beş tane adam öldürdüm. Konumu konuştum. Geldi he, ikili hacker team. Benim adaşım böyle geldi açtı hack'i beyler, tecavüz etti bana ya. Bıktım abi, bıktım. Bu nedir ya? Hep bana mı geliyor hackler? Bana mı zaafınız var? Dur. Gel lan gel. Ha? Gel oğlum gel gel. Gel lan gel. Ha? Gel lan! Oha! Abi bir adam orada kafayı üç yüz altmış derece döndürüp bana bir göbekli vurdu. Dedim hack mi lan bu, ama değilmiş, tamam. Adam da bileğiyle tıkladı, ben de zaten. Ve bugün konum gelen dislike'lar hakkında beyler. Ki, kimin de dislike attığını biliyorum. Ee, beni çekemeyen bir sınıf arkadaşım beyler. Atıyor, attırıyor, yan çarları da atıyor diyebilirim. Şimdi beyler şöyle. Gelen dislike'lar e, aboneme göre çok az ama e, anlatacağım işte her şeyi. Şimdi beyler benim kanalım bir Goley kanalıydı. Ee, sonrasında ben Goley'i bıraktım, böyle bir takım değişiklikle oldu. Ben P V P kanalına dönüştüm beyler. Ee, yeniden Minecraft'a başlayıp. Ee, sonra e, o Goley hile videosundan beyler gelen izleyicilerimin hepsi de doğal olarak gitti. Ee, böyle yüz yetmiş abonemi ne kasmıştım o videodan, böyle bayağı bir izleyici. Abi canım az ama yemeyeceğim o gapple'ı. O gapple'ı yemeyeceğim. Abi adam uçtu uçtu. Bu nasıl bir lag abim ya? Bir buçuk kalp, Allah kahretsin. Biri gelse çıplak elle vursa öleceğim. Neyse. Yani işte beyler öyle yüz yetmiş abonelere falan çıktım zaten. Ee, o çocuğun kanalı bulup zaten dislike atacağını bildiğim için ben arkadaşlarıma söylememiştim ilk başta, sınıf arkadaşlarıma. Ee, sonra öğrendiler tabi. Artık nasıl bir inatsa aradılar, buldular.
Sonra o çocuk da doğal olarak dislike attı çekemeyip. Ee, isim vermeyeyim zaten. Biliniyor bizim herkes tarafından. Ee, işte zaten mevcut bir yirmi tane mini P V P, e, P V P izleyicim var benim zaten. Onlardan gelen maksimum like da beş falan o civarlar. Bu yüzden hmm, e, like'larla aynı sayıda böyle dislike geliyor beyler. E, o çocuk arkadaşlarıma falan söylüyor hatta. E, nasıl bir çekememezlikse gidiyor e, benim arkadaşlarımla arkadaş oluyor bak bir de. Onlara dislike attırmak, ne bileyim yalnız kalmam için. E, artık nasıl bir zihniyetse benim de bunu anlamayacağım sanıyor. E, işte öyle mal mal hareketler yapıyor zaten. Dislike beni kızdırmıyor beyler. Daha çok sevindiriyor. E, çünkü dis e, like sayısı beyler, e, tüm kanal sahiplerine söylüyorum. Like sayısı beyler, sizi seven, videolarınızı izleyen insan sayısıdır. Dislike sayısı da beyler çek, sizi çekemeyen kitle sayısıdır. Kanalınızı çekemeyen, kıskanan kitle sayısıdır beyler. E, zaten ben e, onlara inat devam ederim buna. Bu arada Ramazan'ın da ilk günü, sesim de çıkmıyor. Boğazım kurudu lan. Neyse. İşte durum böyle. Umarım anlatabilmişimdir. Normalde dün çekecektim bu videoyu. Pazar günü. Ee, ama Kuş Adası'na gittik beyler. Kuşun adası var. İşte beyler konum bu kadar. Şimdi oyun oynayıp gelişmeye bakalım. Abi sesim de gitti zaten Ramazan günü video çekince. Depo videom var ama hazır boşken video çekeyim dedim ben. Ee, üstelik depo challenge videom var. Muhtemelen bu videoyu yüklemeden onu yüklemiş olurum. Bilmiyorum. Ama çok zevkli bir şeydi ya. Hala etkisindeyim. Neyse. Abi sekiz tane demir. Çok güzel be. Abi sekiz. Kaç? üç tane daha çıksa var ya benim için efsane olur. Hatta bak şuradan da deneyelim. O adamlarla da ilgilenirim zaten. Dur abi, bende olmayan item. Abi. Öldü biri orada.
Abi öl artık. Öl artık lan, öl artık. Kaç kalplisin lan sen? Abi koş. Koş abi, adamın itemları. Dur, giyilecek var mı? Var. Şu var. Şu var abi, beş diye ne lan? beş diye ne lan, koş. Adamın diye kılıcı var mıydı bilmiyorum. Olsa da almadım abi. Abi burayı açmayacaktım. Niye stres yapıyorsam lan vardı. Abi şu manzaraya bir bak ya. Abi neyse, çok güzel bir oyun oldu beyler. Zaten iki iki kaldık. Solo S C mi girdim? Yo, Team S C. Niye böyle şey oldu ki? İki kişi de başladı. Ee, arkadaşın durumu nasıl? Abi şaka mı yapıyorsun ya? Cidden mi? Abi ok V S olmasın lütfen ya. Ben atarım bu videoyu zaten de. Ok V S olmasın lütfen. Ya rica ediyorum abi. Abi Abi ok V S olmasın dedikçe zaten ben de inat ediyorum. Sol, sağ, sol. Fuck. Abi oku çekmeden mi atıyor yoksa benim P C'de mi öyle gözüküyor? Ye şunu. Abi bitti ok. Var mı böyle bir şey? Oha! Oha ama ya! Abi şaka mısın sen ya? Ee, neyse beyler. Ee, iyi bir deathmatch oldu beyler. Zaten kesiyormuşum adamı. Zaten durumu benden daha iyiydi beyler. Ee, adamın gapple'ı var mıydı bilmiyorum ama kesti. Nasip böyleymiş. Hep ben kazanacağım diye de bir şey yok zaten. Bir videomuzun daha sonuna gelin beyler. Elimden gelen buydu. Isınık da değilim. Kusura bakmayın. Bir videomuzun daha sonuna gelin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Çekemeyenler de dislike atsın. Ee, bir dahaki videolarda görüşünceye dek bay bay.